Galatasaray Televizyonu ekranlarından herkese mutlu günler diliyorum. Taraftar Hikayeleri programında bu hafta Ahmet Cömert'te Engelsiz Aslanları desteklemeye gelen taraftarlarımızla birlikte olacağız. Kameraman arkadaşım Ozan Moroğlu ile birlikte Ahmet Cömert'in atmosferini sizlerle paylaşmaya başlıyoruz. Bugün Ahmet Cömert'in çok özel bir konuğu var. Galatasaray'ın efsane isimlerinden Emre Aşık'la birlikteyiz. Ee, Emre Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Mücadeleyi tribünden takip edeceksiniz. Neler söylersiniz?
Valla e, Balıkesir'le oynuyor Galatasaray. Biliyorsunuz Balıkesir'de benim Bursa Sönmez Flament'ten sonra oynadığım, sevdiğim bir şehir. Bir sene kalmıştım orada. Böyle bir teklif yaptılar bana sağ olsunlar. Ve ben de e, mutlulukla seve seve geleceğimi söyledim. E, iki takıma da başarılar diliyoruz. İyi olan kazansın.
Maçla ilgili neler söylersiniz?
Valla maçla, <laughs> maçla ilgili çok... <laughs>
Yoğun da tribünlerden size tezahürat var.
Sağ olsunlar, teşekkür ederim. Seviyorlar herhalde. Ben de onları seviyorum. Maçla ilgili çok fazla söyleyecek bir şey yok. Yani iyi olan kazansın. Çok güzel bir tablo var ortada. Ee, bunlar engelsiz aslanlar. Hakikaten iki, iki, iki takım için de söylüyorum ben onları. Dediğim gibi iki takım da engelsiz aslan aslında. Ee, çünkü hakikaten mücadelenin bitmediğini, devam etmeleri gerektiğini biliyorlar. Ee, en büyük desteklerimiz ona zaten, onlara. Hiçbir zaman yılmıyorlar. Yılmasınlar zaten. Sporla iç içe olsunlar. Ee, biz de gelelim güzel böyle bir tabloyu tribünlerden izleyelim dedik.
Ahmet Cömert Spor Salonu'ndayız. Taraftarın engelsiz aslanlarla çok özel bir bağı var ve tribünleri hiç boş bırakmıyorsunuz. Neler söylersin?
Engelsiz Aslanlar bizim için en önemli bir branş. Bu yüzden her maç burada salonu dolduruyoruz. Desteğimizi en güzel şekilde veriyoruz.
Sadece Ahmet Cömert'e değil, başka her yerde de deplasmanda da takımı destekliyorsunuz. Bununla ilgili neler söylersin?
Evet, Engelsiz Aslanlar için e, en son Balıkesir'e gittik deplasmana. Yaklaşık elli altmış kişilik güzel bir ekibimizle e, diğer illerden gelen kardeşlerimizle beraber güzel bir tribün yaptık.
Maç şu an Balıkesir'le, maçla ilgili neler söylersin? Sence nasıl biter maç?
Ya önemli olan Engelsiz Aslanlar'da dostluk ve kardeşlik, bütün e, basketbol sevgisi engel tanımaz diye bir e, sloganımız var. Biz takımımıza güveniyoruz. Her türlü kazanabileceğimizi de düşünüyoruz. Önemli olan basketbol sevgisi.
Galatasaray'ın en önemli branşlarından biri engelsiz aslanlar aslında. Ama bunu çoğu taraftarımız bilmiyor, gelmiyorlar. Ama biz her zaman gibi Serhat hocamızın ve takımımızın yanındayız. Nerede olurlarsa olsunlar İstanbul'un her yerinde, Türkiye'nin her yerinde desteğe devam edeceğiz. İnşallah bizim dışımızdaki diğer taraftarlarımız da engelsiz aslanları yalnız bırakmamaya devam eder.
Balıkesir Belediye ile mücadele edecek Galatasaray. Maç sence nasıl geçer? Neler söylersin maçla ilgili?
Takımımıza ve Serhat hocamıza güveniyoruz. Bu yüzden yeneceğimize inanıyoruz.
Ultra Aslan olarak Ahmet Cömert'e tribünleri her maç dolduruyorsunuz. Engelsiz aslanları yalnız bırakmıyorsunuz. Neler söylersin?
Bu spor engel tanımaz hiçbir zaman. Biz burada olduğumuz sürece her zaman takımımızın arkasındayız ve her zaman da olacağız.
Deplasmana gidiyor musunuz peki?
İmkanlar doğrultusunda gitmeye çalışıyoruz.
Balıkesir Belediye ile karşılaşacak Galatasaray. Maç nasıl geçer? Nasıl bir mücadele bekliyorsun?
Biz her zaman arkasındayız. Ee, inşallah iyi yeneceğiz.
Ya şimdi e, Galatasaray dediğimiz zaman sadece futbol gelmiyor bizim aklımıza. Galatasaray bütün branşlarda başarı sağlamak istiyor ve biz Galatasaray'ın bütün branşlarında yanında olmak istiyoruz. Voleybol olsun, engelli basket olsun. Biz buradan saat ikide voleybol maçımız vardı. Oradan çıkıp buraya geldik mesela. Hani bütün branşlarda Galatasaray'ı desteklemek, yanında olmak istiyoruz.
Deplasmana gidiyor musunuz peki?
E, deplasmanlara gidiyoruz. Genel olarak e, topluca deplasmanlara gidiyoruz. Engelsiz deplasmanlarına Balıkesir'e de gitmiştik. E, bazı olaylar oluyor. Bunların olmamasını istiyoruz. E,
Karşılaşmayla ilgili neler neler söylersin? Sence nasıl geçer mücadele?
Ee, ben Balıkesirliyim. Ee, Balıkesirli olmama rağmen Galatasaray'ı destekliyorum. Galatasaray aşkı çok farklı bir şey.
Görüyorsunuz bakın hani Engelsiz Aslanlar maçındayız. Şu maç hani kimse için bir şey ifade etmez normalde ama yüzlerce insan burada toplanmış. Hani sırf bir arma için bağırıyorlar burada. Sırf bir armaya destek vermek için geldiler öğlen saatlerinde. Millet sevgisiyle orada burada gezerken. Hani Galatasaray'ı ben kelimelerle ifade etmeye kalksam ifade edemem yani. Bu kadar büyük değeri var Galatasaray'ın.
Fa- çok fazla seviyoruz. Her şeyden ödün vererek e, hem buraya hem akşam maçlara gidiyoruz.
Galatasaray'ın asıl emekçileri buradalar. Yani her hafta sonu olmasa da e, dışarıda oynadıkları maçlar olsun, içeride oynadıkları maçlar olsun. Genel olarak gitmeye çalışıyoruz, onlara destek olmaya çalışıyoruz. Çünkü hem işleri zor, hem e, hakkını veriyorlar formanın. Terlettikleri formanın hakkını sonuna kadar veriyorlar ve bizim bu çok hoşumuza gidiyor Galatasaray taraftarı olarak. O yüzden özellikle e, Ahmet Cömert dolduruyoruz. Hem onlar mutlu oluyorlar hem biz mutlu oluyoruz bu şekilde yani. Muhtemelen yeneriz. Ee, bu sene birazcık biliyorsunuz rotasyon da e, dağıldı. yedi kişi kaldık Beşiktaş maçında, bir yenildiğimiz Beşiktaş maçı oldu. Ama inanıyorum ki onlar da elinden gelenin en iyisini yapıp e, bir geri dönüş yapacaklardır.
Bugüne kadar engelsiz aslanlara her zaman destek vermeye çalıştık. Bugün de olduğu gibi. Ee, her zaman vermeye çalışıyoruz. Sadece futbol, basketbol değil bizim için. Engelsiz aslanların ayrı bir yeri vardır. Ee, buraya bütün taraftarlarımızın destek vermesi lazım. Çünkü bugün burada şu an savaşan adamlar, yürekleri büyük adamlar ve Galatasaray için bir şeyler, büyük başarılar e, elde etmiş adamlar. Galatasaray'ın her zaman adını yükseklere taşımışlar. Galatasaray zaten bizim için bir yaşam biçimi, bir yaşam stili. Onun adını kim yükseğe çıkarırsa çıkarsın bizim için her zaman e, baş tacıdır. Ve engelsiz aslanlar da her zaman bizim için baş tacı olacaktır. Tek krallık Galatasaraylık diyoruz ve krallığı yaşatan adamların yanındayız.
Hocam Balıkesir Belediye ile karşılaştınız ve farklı bir galibiyet aldınız. Neler söylersiniz?
Yaklaşık yirmi gün kaldı Şampiyonlar Ligi elemelerine. Hazırlanıyoruz. Ligde bir ara oldu. Tabii ki o arada da biz biraz daha güç ve kondisyon çalıştık. Ufak tefek şeyler var ama büyük farklar yaratıyor. Bir an önce o eksikleri kapatıp elemelere iyi gitmek istiyoruz. Tebrik ediyorum. Taraftarımız her zamanki gibi muhteşem. Ya her maç daha da artıyor sayıları. Ve bugün yine bir efsane futbolcumuz Emre Aşık bizimle beraber. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Kenetlendikçe büyüyoruz. Umarım her şey iyi olur Galatasaray için.
İkinci yarının ilk maçıydı. Yani yendik, mutluyuz. Ee, şimdi haftaya Kıbrıs deplasmanımız var. Ondan sonraki asıl amacımız olan Avrupa elemeleri var. İnşallah orada elemeleri geçip finallerde de Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak tabii. İlk, ilk önce hedefimiz bizim odur. Sonra da Türkiye Ligi'ne dönüp Türkiye Ligi'ni de almak. İnşallah ikisini de bu sene kazanacağız tekrar.
Müthiş bir taraftar desteği vardı. Yine bugün onunla ilgili neler söylersin?
Bu sene sağ olsunlar bizi hiç yalnız bırakmadılar hiçbir maçta. Onlara çok teşekkür ederiz. Bugün özel bir konuğumuz da vardı. Onun da gelmesi bizi mutlu etti. İnşallah bütün maçlarımıza gelirler böyle. Taraftar olduğu zaman bu spor daha güzel oluyor. Taraftarlar da bizi yalnız bırakmıyorlar sağ olsunlar.
Ee, ikinci yarının ilk maçıydı. Ee, ilk yarıda sahaya tam istenenleri savunma açısından istenenleri tam yansıtamadık. İkinci yarıda biraz daha iyiydik. Ee, bize üç haftalık ara pek yaramamış çünkü iyi bitirmiştik. Ama şimdi Şampiyonlar Ligi elemeleri geliyor. Ee, bizim için test niteliğinde bu maçlar. Ee, bu maçı da farklı kazanarak yine bu oyunumuza rağmen iyi bir galibiyet aldık. Şimdi İtalya için hazırlanıyoruz. Bir maçımız daha kaldı onun öncesinde. İnşallah onu da kazanıp İtalya'da elemeleri geçip finallere katılmak istiyoruz takım olarak.
Müthiş bir taraftar desteği vardı her zaman olduğu gibi. Onlarla ilgili neler söylersiniz?
Evet, bu sezon bizi hiç yalnız bırakmadılar. Galatasaray'ın yeni sloganı gibi bu sene tek bilek tek yürek şekilde şampiyonluğa yürüyoruz. İnşallah hafta sonunda şampiyonluğu hep beraber kucaklayacağız.
Bu haftalıkta taraftar hikayelerinin sonuna geldik. Haftaya siz taraftarlarımızın sesi olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.